İki adetimin arasında böyle bir kanamam oldu, ara kanama. Bir de böyle ağrım oldu. İlk defa oldu, daha önce hiç olmamıştı diye böyle panikle bazen gelir kadın. Biz de hiç garipsemeyiz bunu. Çünkü çok olduğunu gördüğümüz bir durumdur. Aslında bu yumurtlama kanaması ve yumurtlama ağrısı dediğimiz şey. Mittelschmerz olarak tarif edilmiş Almanca bir kelime. Adetlerin tam ortası anlamında bir kelime. İki adetin ortasında tam yumurtlama dönemine denk gelen bir zamanda yumurtalığın üzerindeki o gerginlikten dolayı bayağı apandist gibi bazen akut apandist ağrısıyla karışacak kadar şiddetli ağrı olabilir. Hafif de bir östrojen kırılma kanaması, böyle tuvalette idrarı yaptıktan sonra peçeteye silince gelen pembemsi bir leke gibi kanama da olabilir. Buna da östrojen kırılma kanaması diyoruz. Bunlar olabilen şeyler. Her ay olmaz ama böyle bir kere olunca da bir iki ay üst üste olabilir. Panik yapılacak bir durum değildir. Yani anormal bir durum değildir. Sadece bir kadın doğum uzmanına danışır genellikle bunu hastalar.